Arkadaşlar geliyor top. <laughs> Top savaşı yapıyoruz. <laughs> Ben alacağım. Ben alacağım. Ya hep babacığa götürüyorsun ama. Hep babacığa götürüyorsun Melisa. Hadi ortada Can oynuyor Melisa. Melisa'yı vurmaya çalışıyoruz babacık hadi. <laughs> Kaçtı Melisa. Ben vuracağım Melisa'yı. Babacığa koş şimdi. Dur şimdi. <laughs> Geliyor. <laughs> Arkasında niye saklanıyor? Ayaz geliyor. Ayaz topu bana ver diyor. Vermeyeceğim. Bakın şimdi Melisa'yı nasıl vuracağım. Melisa'yı vuracağım. Vuramadım. Vuramadım. Bana koş şimdi. Hemen kalkman lazım anneciğim. Ay ne yapıyorsun babacık ya? O bebek onu öyle atılır mı? Melis buraya gel, buraya gel. Baba vuracak seni. <laughs> Vuramadı seni. Al sana babacık. <laughs> Ne yapıyorsun burada ya? Ops. Nasıl atıyorsun? Görüyor musunuz arkadaşlar? Görüyor musunuz? Hiç acımıyorlar. Nasıl atıyorlar bana? Top savaşı yapıyorlar bana. Sen neredesin Melisa? Gir hadi. <laughs> Ne yapıyorsun burada? At bana, at bana gel. At Ayaz hadi. At gol. Gol. Ağzına sürme gol. At oğlum. Abla saklanmış. Abla saklanmış. Abla saklanmış. Al sana atamadım. <laughs> Kaçtı yine. Yine Melisa gitti arkadaşlar. Beni tek bıraktı. Babacık bana top. <laughs> Babacık bana çok kötü atıyor. Gol! Gol attım ben. At bakalım hadi. <laughs> Onu nasıl yakalayayım aşkım ya? Geliyor. Geliyor. Ayaz da geliyor. <laughs> Al sana. Atamadım golü. Babacık yavaş vur topa. Melisa neredesin? Melisa yok arkadaşlar. Biz kendimiz oynuyoruz. Bir türlü gol atamadım. El salla arkadaşlarına. Görüşürüz arkadaşlar. Şu an ben daha çok eğleniyorum <laughs> Melisa'dan. Hoşçakalın. Bizi beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. <laughs>